Herkese merhabalar. Eksi otuz Z Kuşağı adlı programımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Ece Konaralp var. Hoş geldiniz Ece Hanım.
Hoş bulduk.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Biraz bahseder misiniz kendinizden?
Tabii. Antalya'da yaşıyorum. Antalya'dan buraya üniversite için geldim. Gazetecilik okuyorum Kocaeli Üniversitesi'nde.
Peki Kocaeli'yi nasıl buldunuz?
Kocaeli güzel bir şehir. İnsanlar güzel, yerlisi de güzel, yeni gelenler de güzel. Ama e, öğrenciler için imkanların kısıtlı olduğunu düşünüyorum.
Ee, peki imkanları kısıtlı olduğunuzu düşündüğünüzü söylediniz. Sizce neler, e, yapılmalı Kocaeli'de?
Öğrenciler için daha çok kafe açılmalı, daha çok eğlenecekleri yerler açılmalı. Biraz eskiye dönük kültürel aktivite daha fazla ama daha yenilikçi olabilir burası diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Ee, gazetecilik bölümü hakkında ne düşünüyorsunuz? İstediğiniz bir bölüm müydü?
Evet, gazetecilik istediğim bir bölümdü. Yani istediğim alanlara yönelebileceğim en iyi bölüm buydu. Aslında röportaj yapmak güzel ama olayın fotoğraf çekme kısmında olmak istiyorum. Ee, kamera arkası olmak istiyorum daha doğrusu. Fotoğrafları çekmek istiyorum.
<laughs> Peki, e, bu son basın kanunu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir soru.
Yani biliyorsunuz, e, ben de şu an gazetecilik okuyorum Kocaeli Üniversitesi'nde ve, e, insanların çoğu yirmi dokuzuncu maddeyi, e, çok fazla tartışıyorlar, fa-, tartışma konusu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında bu kime göre böyle olmalı? Önemli olan bence burada bu nokta. Kime göre bir haber yanlıştır? Önce bunu tartışmak gerekiyor. Kime göre bir şey yalan olabilir? Ben doğru olduğunu düşünüyorumdur. Siz yanlış olduğunu düşünüyorsunuzdur. Ve bunun bir kesinliği yok. O yüzden belki bana göre doğru olan bir şey yüzünden benim suçlu olmam bence yanlış.
Yani ben de sizinle bu konuda aslında aynı fikirdeyim basın kanunu kapsamında. Fakat insanların sadece yirmi dokuzuncu maddeye bence odaklanmaması gerekiyor. Ee, bütününü incelemek gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bunu bir dersteki hocamız da söylemişti. Ya bence bütününü inceleyip yorumlamak daha mantıklı. Ama yirmi dokuzuncu madde, e, maddeye bir açıklama getirilmedi. Ve şu an insanların kafasında hep soru işareti. Hani neye göre gerçek dediğiniz gibi neye göre yanlış. İnsanların kafasında hep bir soru işareti. Ee, umarım ilerleyen zamanlarda İletişim Başkanlığı açıklık getirir diye düşünüyorum.
Açıklık getirir. Umarım.
Umarım öyle olur. Çünkü getirmezse yine Halkta bir hep soru işareti olacak ve burada hani basın biraz geri planda kalacak gibi duruyor.
Evet, sonuçta neyin yanlış olduğunu bilmeden hareket edeceğiz. Herhangi bir şey yaparken acaba yanlış bir şey mi, bundan suçlanır mıyım diye düşünmek de sıkıntılı olacak.
Aynen. Hep bir soru işareti kalacak dediğin gibi. O zaman biraz daha kendi kuşağımıza gelelim diyorum. Kendi kuşağımız hakkında biraz konuşalım. Z kuşağı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani ben de o grubun bir parçasıyım. Siz de öyle. Neler düşünüyorsunuz?
Evet. Ben Z kuşağının diğer kuşakların hepsinden tamamen farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğduğumuz andan beri sürekli teknolojinin içerisindeyiz. Sürekli şu anda da aslında daha farklı. Şu anda da zaman geçtikçe çocuklar daha farklı oluyor. Bizim zamanımızda da çocuklar elinde iPad'le, telefonla, bilgisayarla doğdu. O yüzden erişebildikleri bilgi çok daha fazlaydı. Gördükleri şeyler çok fazlaydı. O yüzden de geçmiş, eee, kuşaklara göre çok daha hızlı bir şekilde bazı şeylere adapte olduklarını düşünüyorum. Daha fazla kolay bilgiye erişebildikleri için daha fazla şey düşünmeye başlıyorlar erken yaşta. Yani bu da sonuç olarak farklı bir neslin ilerlemesine ve insanlara katkı sağlamasına yol açacak. Umarım bu katkılar iyi yönde olur tabii ki.
Umarım, ben de öyle düşünüyorum ve hani e, insanların hep kafasında şöyle bir algı var.
Umarım öyle olur.
Z kuşağı, Z kuşağı, Z kuşağı. Yani ne var bu Z kuşağında? Hani yani bence ben diğer nesillere göre daha hani bilinçli olduğumuzu düşünüyorum.
Tabii ki.
Ama olaya da bütün olarak, kuşak olarak bakmamak da gerekiyor. Önemli olan burada insanların davranışları. Ama kuşak olarak baktığımızda ben bizden bir önceki kuşakların eee, bu yeni kuşağın yani daha hani gelişmiş olduğunu görüyorum. Çünkü bilgi kucağımızda yani her an ulaşabiliyoruz ona.
Evet.
Merak ettiğimiz bir şey varsa hemen araştırabiliyoruz. Ama şu buradan da şu noktaya <laughs> geliyorum. Teknoloji. Eee, teknoloji bazı yerlerde yararlı ama bazı yerlerde de yararlı değil bence. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, bunun kesinlikle böyle olduğunu düşünüyorum. Yararsız yönü bence yararlı yönlerinden çok daha fazla. Bir insana artık zorbalık yapmak çok daha kolay hâle geldi. Ve internete düşen şeylerin kolay kolay silini silinememesi, yok edilememesi çok büyük bir problem. Herkes için bir problem. Herkes bir şeyi yanlışlıkla yayınlayabilir. Örneğin şu anda düşünceniz farklı ve bir şey yayınladınız. İleride yirmi yıl sonra, belki on yıl sonra, belki de birkaç yıl sonra bir iş hayatına başladığınız zaman sizin önceden yaptığınız paylaşımlar, söylediğiniz herhangi bir şey sizin önünüze çıkarılıp bu bir engel olabiliyor hayatınızda.